Gün ortasına hoş geldiniz. Ben Ahu Orakçıoğlu. Gün ortasında bugün eğlence Oscar'ının sahibini ağırlıyorum. Merve TİMURLENK Şengül, hoş geldiniz yayınımıza. HUPALUPA yatırımcı ve işletme sahibi olarak ben de evladımı yıllardır Hupalupa'ya götürürken böyle çılgın bir eğlence merkezini kim açtı acaba, kim kurdu, böyle bir konseptin sahibi kim diye düşünürken arkadan sizin aile çıktı. Ee, tebrik ediyoruz. Ee, bu konsept Türkiye'de ilkti galiba, değil mi sizinkisi?
Evet, evet. Aslında fikir biraz böyle A V M'lere odaklı bir çözüm yaratmaktan çıktı. A V M'ler artık çok fazla ve hepsi birbirinin bir şekilde marka karmasıyla çok benzer bir formatta. Biz dedik ki böyle güçlü bir anchor yaratar, yaratarak hani A V M'lere gelen ayak trafiği hem de ailelerin daha uzun vakit geçirebileceği güçlü bir oyuncu çıkarabilir miyiz diye iddialı bir başlangıç yaptık.
Aha. A V M'lerin arayıp da bulamadığı bir şey zaten, değil mi bu?
Evet, kesinlikle.
Yani onlar değer yaratmaya aslında.
Aslında bir devrimi de başlatmış olduk yani böylelikle.
Tabii.
Evet.
Ee, ne zamandır hayatımızdasınız siz şimdi?
altı yaşındayız HUPALUPA olarak.
Altı. Altı yaşınıza ya iki ödül mü sığdırdınız? Bir anlatın şunları Merve Hanımcığım.
Evet. Ya biz biraz vizyon olarak da global ölçekte de e, parklar açarak e, uluslararası arenada da Türk markası olarak ülkemizi temsil etmek istiyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Bu noktada e, çok sayıda fuara katılıyoruz yıl, e, ve kendimizi tanıtıyoruz buralarda. Geçen yıl böyle perakendenin Oscar'ı olarak bilinen MAPIC ödüllerinde yılın en iyi eğlence markası ödülüne layık görüldük. E, bunu alan ilk Türk markayız. O yüzden gerçekten gurur verici bizim için.
Aha. Tebrik ediyoruz. Biz de gurur duyduk.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
MAPIC gerçekten de alanının en iyisi. E, hakikaten de Oscar'ı yani yanlış söylememişim ben Oscar derken <laughs> Oscar alan. E, peki Merve Hanımcığım, yani bu ödülü MAPIC'ten size taşıyan, getiren, yani o jüriden bu kararın çıkmasını sağlayan şey neydi mesela Hupalupa'daki?
Evet. Aslında biz eğlenceyi hani çocuk oyun alanı algısından çıkartıp gerçekten bir aile eğlence merkezi e, algısına getirmeye çalışıyoruz.
Açalım.
Çünkü burada biz birincisi gerçekten günümüz çağında maalesef çocuklar tabletler, elektronik aletlere çok bağımlılar ve maalesef o akranlarıyla sosyalleşme ve fiziksel aktiviteyi biraz kaçırabiliyorlar. Biz bu noktada gerçekten fiziksel aktiviteye dayalı, geldiklerinde sosyalleşebilecekleri, arkadaş edinebilecekleri bir ortam yarattık. Dolayısıyla aslında bizim alanımıza gelmeyi ebeveynler de istiyorlar. Çünkü evde tabletten onu işte ekrandan uzak tutmak zorken bizim alana geldiğinde gerçekten yorgunluktan uyuyan bir çocuğa sahip oluyorlar çıkışta. Bu çok kıymetli.
Hı hı.
Trambolin parklar, denge parkuru, tırmanma duvarı, dev oyun alanları. Bunun yanı sıra tabii ki olmazsa olmazımız V R oyunları artık gençleri de e, katmak için.
O illa olacak artık içinde, değil mi o?
Evet, bowling gibi çok geniş bir yelpazede sunuyoruz ve bizim bütün alanlarımıza yetişkinler de girebiliyorlar. İşte bir anne baba gidip çocuğuyla tramboline zıplayabiliyor ve bu paylaşım gerçekten çok kıymetli bizler için.
Ya ben çok zıpladığımı hatırlıyorum trambolinde yani çocuğumla <laughs> birlikte.
Evet. Ya.
Ama ben de eğleniyordum çaktırmadan yani.
<laughs> Kesinlikle aslında bu gerçek bir deneyim yani herkes için.
E, birlikte spor yapabilecekleri bir alan sağlıyoruz. Bunun yanı sıra bir dede de, bir anneanne, babaanne de torunuyla gelip bowling oynayabiliyor. Bu oyunların tadına varabiliyor. O yüzden bizim hep şeyimiz yediden yetmişe o eğlenceyi bütün aile bireylerinin bir arada yaşayabilecekleri bir ortam sunmak.
Hı hı.
Doğum günlerine ev sahipliği yapıyoruz.
Hı hı.
Çocuklarımızın mutlu günlerine. Hem daha geniş aileleri, arkadaşlarıyla sosyalleşebilecekleri bir ortam yaratıyoruz. Ee, ve bunu yaparken de gerçekten hem e, Ataşehir'de hem de Bursa'da A V M ile çok interaktif, iç içe geçmiş, insanların böyle kalıp uzunca vakit geçirmeye e, istekli olacakları bir ortam e, yarattık.
Hı hı. Şu an iki ayrı merkez değil mi Türkiye'de?
Evet, iki ayrı merkezimiz var. Yakında Adana'ya açılıyoruz.
Adana hazırlığı yapıyorsunuz. Yine alışveriş merkezi içerisinde.
Bir alışveriş merkezi içindeyiz.
Kapalı alanda oluyor değil mi? Yani yanlış mı biliyorum ben?
Evet, aslında HUPALUPA kapalı alanda ama bizim Hupalupa'nın farklı yan dallarını da çıkardık. Aslında biraz bu ödüle de bizi götüren eğlenceyi sadece kapalı alan algısıyla yaratmadık.
Aa, tamam, anlatın.
HUPALUPA Go diye aslında biraz pandemiyle birlikte açık alana olan hasretin artmasıyla birlikte eğlence her yerde sloganıyla aslında bir Go Festivali yarattık. Burada şişme parkurlar, ip parkurları, çarpışan botlar, yetişkin oyunları ve sahne gösteriyle birlikte bir festival ortamı yarattık.
Hı hı.
Hatta her sene gelenekselleşmiş olarak bunu İstanbul Ataşehir'de bir kez yapıyoruz ve sonrasında da Türkiye'yi geziyoruz.
Yani merkezin hemen yanında bir alanda mı yapıyorsunuz bunu kendi?
Evet, Ataşehir Golf Kulübü'nde yapıyoruz bunu. Hatta bu yılda dört beş Ekim'de Ataşehir Golf Kulübü'ndeyiz.
Aa, tamam.
Şimdi böyle onun heyecanını yaşıyoruz.
Bu gezici bir şey yani değil mi? Gezici bu hani.
Evet, gezici bir sergi. Bu yıl yirmiden fazla ile gezdik bu festivalle birlikte.
Aha.
Ee, hep bazen belediyelerle işbirlikleri yapıyoruz, bazen A V M'lerle işbirlikleri yapıyoruz. Bu eğlenceli ortamı aslında Türkiye'nin her iline taşımak amacıyla bunu yaptık. Genelde açık havalarda kuruluyoruz.
Hı hı.
Böyle bir hafta on günlük festival tadında yapıyoruz. Dediğim gibi sahne gösterileriyle ve yetişkin oyunlarımız da var içeride. Yine ebeveyni de kucaklayacağımız şey. Biz hep böyle çocuğa odaklı değil, her yaşı orada kaliteli vakit geçirmesini sağlamak bizim için çok kıymetli.
Hı hı. E bizim de eğlence hakkımız Merve Hanımcığım. Anne babalar da eğlenmek istiyor.
Kesinlikle her yaş.
Şimdi kaç tane anne baba çocukluğunda hakkını vererek eğlenebilmiş olabilir değil mi yani?
Hepimizin içinde çocuk var. <laughs>
Hani bizi de düşünmeniz ayrıca bizi duygulandırıyor.
Çok doğru.
<laughs>
Bunun yanı sıra I P'li sergileri Türkiye'de misafir ediyoruz. Daha öncesinde NASA Uzay Sergisi, N B A sergisi, Body World sergisi gibi dünyada çok iyi gişeler yapmış gezici sergileri Türkiye'de misafir ettik.
Bir dakika, Body World'ü siz mi getirdiniz? Ay dur anlatın, o çok önemli ya.
Evet, Body World'u geçen yıl biz getirmiştik. Evet.
Bunlar çok acayip sergilerden bahsediyoruz biz tabii ki.
Evet. Body World, Alman Plastinasyon Enstitüsü'nün sahip olduğu bir sergi. Ee, aslında biz geçen yıl onun yeni de bir versiyonu olan e, Animal Inside Out adı altındaki hayvan bedenlerinin de plastinasyonuyla olan bir sergiyi burada Türkiye'de ağırladık ve çok da güzel bir gişe yaptık.
Hmm.
Yaklaşık yedi ay boyunca Türkiye'de misafir ettik sergiyi. Çok sayıda okul grubu ağırladık, öğrencilere de eriştik.
Ağzı açık geziyor değil mi çocuklar yani?
Evet, gerçekten dünyanın en büyük plastinasyon edilmiş fili vardı mesela.
Evet.
Ee, gerçekten onu...
Ya bilmeyenler için biraz açalım. Kelime de birazcık e, tıbbi kalmış olabilir. Hani gerçek bir fil, değil mi? Oluşturulmuş parçaları, bağ dokusu, kemiği, e, her şeyiyle kas yapısı e, olduğu gibi sergileniyor bunlar.
Evet.
Yani bu herhalde kaç tır getirdiler değil mi?
Evet.
Bodyworkçüler ve bu şeyciler yani.
Evet, dokuz, dokuz büyük tırla getirdik buraya.
Dokuz tır. Bunların alınması, sergilenmesi, belli koşullarının sağlanması bile değil mi?
Evet.
Çünkü hepsi organik ve gerçi, gerçi mum, mumsu bir...
Evet, kesinlikle. Aslında her şeyiyle bir sergi bizim için yeni bir dil oluşturmak oluyor. Hem onun dünyasını burada oluşturmak gerekiyor, hem de gerekli alanı oluşturmak gerekiyor. Ee, bu noktada hani böylesine büyük işlere e, ev sahipliği yapmak gerçekten bizler için de gurur verici. Çok da güzel bir gişe elde ettik. Son üç dört yılda yapılan en iyi gişeyi elde ettik Türkiye'de.
Hı hı. Evet.
Ee, e, kaliteli bir iş yapmak ve böylesine bunun da son e, tüketiciden karşılığını almak bizleri gerçekten çok mutlu ediyor.
Ya muazzam bir deneyim hakikaten de o sergiler. Bunlar devam edecek herhalde değil mi? Bu yılla ilgili planlar, programlar ne?
Evet. Bu yılda yine bir sürprizimiz var inşallah yıl sonuna doğru.
Açıklamıyor muyuz onu henüz?
Evet, <laughs> henüz açıklamıyoruz. E, lokasyonu konusunda da tam netleştirdik.
Yine bir çılgın sergi projesi anladığımız kadarıyla değil mi?
Evet, güzel bir sergimiz var yine, evet.
Ya Merve Hanım, sizi biraz tanıyalım. Ee, yani sizin aileyi biraz tanıyalım.
Hı hı.
Ee, nasıl girdiniz bu eğlenceye? Çok eğlenceli bir aile miydiniz siz? <laughs>
<laughs> Ya aslında tabii bizler de biraz ebeveyniz o, o noktada. Ee, ben kız kardeşim, eşimle birlikte çalışıyoruz ve tabii ki babamızın önderliğinde e, ilerliyoruz.
Hı hı.
Ee, bu noktada aslında dediğim gibi biraz inşaat sektöründe bir aile şirketinin ikinci nesil temsilcileriyiz bizler.
Öyle miydi? Hı hı.
Ve inşaat sektöründe aslında olmanın ve A V M'lerin içerisinde çok fazla olmanın ilk başta söylediğim gibi e, meyvesiyle bir şekilde HUPALUPA doğdu. E, A V M'lere farklı bir çözüm getirmek.
Her inşaatçıdan da bu kadar çılgın eğlence çıkmıyor canım yani.
Evet. <laughs> Evet, bizlerin de çocuğu var. Ee, çocuklarımızla da hani belki yurt dışında gördüğümüzde aslında bazı parklar bizi çok etkiliyordu ve maalesef Türkiye'de bu tarz alanlara gitme imkanı yoktu herkesin.
Hı hı.
Ee, bunu Türkiye'ye taşıyalım ve aslında tüm e, insanlar bundan faydalanabilsin istedik. E, farklı bir konsept yarattık.
E, altı yıl önce tabii ki bu. Hı hı. Tam da aslında Covid'in arefesi değil mi?
Evet.
Bu iş planlarının yapıldığı yıllar herhalde iki bin on yedi iki bin on sekizler falan değil mi?
Evet, kesinlikle.
Önde bir aslında bir dar koridor var. <laughs> Tam oraya girmeden.
Tam altı aylıktık.
Değil mi? Siz de tam A V M'leri hedeflemişsiniz bu arada hani alan olarak.
Mart. Evet. <laughs> Evet.
E, o süreç biraz sancılı geçmiştir diye düşünüyorum herhalde.
Evet. Tam altı aylıkken pandemi başladı.
İlk yeni girişimciler olarak.
Sonra bir on dört ay işte biraz kapamalı, biraz açmalı. Hep birlikte işte toplu kapamalara girdik. Hafta sonu açıldık, hafta içi kapandık, hafta içi açıldık, hafta sonu kapandık falan böyle süreçler yaşadık. Ama sonra ilgi çok yoğundu. Bence insanlar deneyimin ne kadar kıymetli olduğunu da anladılar pandemide aslında.
Şimdi onu biraz konuşalım çünkü her şey de çok değişti. Çok radikal anlamda da değişim e, gerçekten işin şey tarafında, e, hem lüks tarafında hem eğlence tarafında her şey bir deneyim odaklılığa döndü ya.
Evet.
E, Pandemi olmasa ne olurdu? Pandemiden sonra ne olurduyu da siz de hesapladınız herhalde. Bakıyorsunuz değil mi herhalde o aradaki o...
Evet ya tabii ki o hani hiçbir zaman realistik göremiyoruz ama pandemi ya her ne kadar bize o kapalılıkla bir şey kazandırsa da hani ben katılıyorum şey olarak deneyimin insanlar kıymetini anladılar.
Evet.
Birlikte vakit geçirmenin kıymetini anladılar.
Günün kıymeti bir de değil mi yani?
Evet, kesinlikle.
Hani.
Bence o noktada belki yüksek bir ivmeyle e, hızlanmamızda e, bu insanların bu algı değişikliği de mutlaka bence olumlu katkı sağladı bize.
Aha. Peki. Şimdi Hupalupa'ya bir ödül geldi. Ee, bu HUPALUPA ödülü nereden geldi? Şimdi tam bir ayrı bir koyalım yani bunu bir ortaya bir koyalım.
Hı hı hı.
Ee, çünkü bir başarının arkasındaki dinamikleri de anlamaya çalışalım. Ee, siz neyi çok farklı yaptığınızda uluslararası ve küresel taraftan böyle bir şey geldi size, ödül geldi. Bunu nasıl tanımlarsınız? Böyle madde madde.
Biz bir kere gerçekten yelpazemizi çok geniş tutuyoruz. Dünyada bizim kadar geniş bir yelpazeli bir park çok çok azdır diye düşünüyoruz.
S- sayalım ne var mesela?
Evet, trambolin, tırmanma duvarı, denge parkuru, e, dev oyun alanları. Mesela oyun alanlarında da yaş grubunu ayırıyoruz. sıfır dört yaşı daha ebeveynle eğlenebilecekleri bir alan sunuyoruz. Daha büyük yaş grubuna biraz daha adrenalinli, dev kaydırakların olduğu, tır-, tırmanmaların olduğu, daha biraz daha zorlu parkurların olduğu bir oyun alanımız var.
Hı hı.
Bunun yanı sıra elektronik oyunlar, V R, çarpışan araba, hatta atlı karınca gibi bazı geleneksel oyunları da hala barındırıyoruz içimizde. Bowlingimiz var, yeme içmemiz var. Çocukları bıraktıklarında ebeveynler dinlenebiliyorlar.
Kaç metrekarelik alanlarda oluyor bu işler?
Toplamda biz İstanbul'da on iki bin metrekare üzerinde kuruluyuz. Bursa'da da altı bin metrekare üzerinde kuruluyuz.
Çok ciddi bir şeyden bahsediyoruz.
Evet.
Yani on iki dönümlük bir alana yayılmış bir eğlence merkezi yani.
Evet.
Muazzam, kapalı bir, değil mi?
Kapalı bir alandayız, evet.
A V M'nin.
Aslında biraz da biz hani ilk şeyde de aslına bakarsanız bazı alanlar A V M'de kiralanması daha zor, daha derin, daha görülebiliyor. Ama bu noktada biz o alanı daha avantajlı bir hale çevirerek hani e, her tarafını daha kullanılabilir bir hale e, çevirdik. Böyle bir avantajı da oldu e, Hupalupa'yı yapmanın. Bursa'da ikinci parkımız. Bursa'yı e, iki bin yirmi iki yılında açtık, Ekim ayında. E, Bursa'da çok güzel gidiyor. Bursa'yla da bir ödülümüz var. E, I A P A'da, I A P A'da böyle eğlence sektörünün e, en prestijli ödülüdür.
Şöyle bir gösterelim. Jimmy Cip'e.
Evet.
Merve Hanımcığım şöyle elinize alınız.
Hı hı. I A P A Brands Ring'de en iyi eğlence merkezi kategorisinde finalist olduk.
Yani tam dik tutalım.
Gerçekten özellikle dünyada artık eğlence çok ciddi yatırım yapılan bir sektör. E, Baktığınız zaman işte Birleşik Arap Emirlikleri'ni daha oradaki bütçeleri ve metrekareleri düşündüğümüzde Türkiye'de yapılan bir parkla onlardan ayrışarak e, uluslararası platformda e, bu kısa listede almak gerçekten çok gurur verici bizim için.
Düşünürsek eğer. Tabii.
Çünkü birçok e, aday I P'li, lisans sahibi ve gerçekten muazzam bütçelerle inşa edilen çok büyük parklar. Ama biz hem işletme anlayışımız hem yarattığımız e, şey, ürün karmasıyla bu ödüle layık görüldük.
Gerçekten tebrik ediyoruz. Çünkü hani bu tip eğlence parkları, tema parklar değil mi?
Çok teşekkür ediyoruz.
Yani çocuklar için yaratılan bu tip konseptler e, denildiği zaman Türkiye aslında çok akla gelen bir ülke değil.
Evet.
Yani buranın ağ babalarının kim olduğu <laughs> belli işte. E, Amerika Birleşik Devletleri, e, Uzak Doğu, bilmiyorum Çin çok radikal girdi bu işlere galiba.
Evet. Evet. Şimdi Dubai, Abu Dhabi çok agresif girdiler.
Körfez tarafı zaten olağanüstü rakamlar ama işte Türkiye'de bir aile çıkıyor değil mi?
Evet. Evet.
Bir aile.
Ya bu noktada bence bizi en çok farklılaştıranlardan biri de operasyon anlayışımız. Gerçekten hani bu bir ekip işi ve biz kocaman bir aileyiz. Bu ekip sayesinde bu kadar e, güçlüyüz.
Hı hı.
E, hijyen asla bizim için vazgeçilmez alanda.
O zaten çok çok önemli değil mi?
Evet.
Bazen yurt dışında onu tam yakalayamayabiliyoruz çocuklarla gittiğimiz zaman ama hani bir Türk hijyeni diye bir şey Allah için.
Evet.
Hani yaptı mı tam yaparız.
Evet. Biz bazen top yıkama videolarımızı paylaşıyoruz internette.
Saldı mı salarız, yaptı mı tam. Neyi?
Top yıkama videolarımızı, top havuzlarını yıkıyoruz o topları biz teker teker.
Top yıkama. Oo.
Havuz boşaltılıyor. Sonra havuzun kendisi temizleniyor.
Ya orası da en mikroplu yer hakikaten. O mini mini havuzlu yerler değil mi?
Bizim top yıkama makinelerimiz var özel bunlar hmm. için. E, toplar yıkanıyor makinalarda. Sonra ayrı bir alana alınıyor. Sonra havuz temizleniyor. Aynı şekilde benzer mantıkla sünger havuzlarımızı da temizliyoruz.
Aha.
Havuzlar temizlendikten sonra tekrar temizlenmiş ögeler geri havuzun içine konuluyor. E, bunun yanı sıra evet.
Yani ciddi bir faaliyet var. Bunları yaparken de kapanmıyorsunuz galiba. Yedi gün faal misiniz yoksa değil mi?
Evet, yedi gün faaliz. A V M'nin açılış kapanış saatlerine uyum gösteriyoruz. Ama dediğim gibi bu bir ekip işi. Kapanıştan sonra da arkadaşlarımız geceleri temizlik için kalıp yoğun bir e, şey sarf ediyoruz.
A V D yirmi ikide kapanıyor. Hmm. Sabaha kadar bir temizlik faaliyetinin olduğu aslında bir merkezden bahsediyoruz, bir yapıdan bahsediyoruz.
Evet, evet.
Eğlence tarafında nasıl bir dünya öngörünüz var? Onu sorayım. E, çünkü çocuklar ne kadar aktif bir yaşam için doğmuşlarsa da ya da insanın fıtratı böyleyse de bizi oturtmak için, oturduğumuz yerde oturtmak için önümüze her gün yeni yeni bir sürü değil mi bir takım şeyler sunuluyor.
Evet.
Yani böyle aklımızı çelici bir takım şeyler sunuluyor. Ee, nereye gider bu iş mesela? Yani insan fıtratını e, değiştirmek çok kolay bir şey olmasa gerek ama e, mesela çocukların da artık son dönemde mesela hakikaten de eskisi kadar oyun oynamadığı için çok kilolandığını görüyoruz.
Evet.
Kilo aldıkça daha az oyun oynadığını, kilo aldıkça daha az aktivite yaptığını da görüyoruz. Öyle bir fasit dairede Allah için var. Ya bizim yaşımızda, siz benden çok küçüksünüz ama yani benim yaşımda seksenlerde hani çocuk olmuş bir insanım ben. Ya bizde kilolu çocuk yoktu mesela. Neden? Bir çocuğun kilo alma olasılığı aslında çok düşüyor. Yani biz bir sınıfta bir tane çocuk vardı Ahmet diye.
Evet.
Kiloluydu. kırk, kırk kişiden biriydi yani falan. Şimdi bakıyorum ben kızlar da erkekler de çok erken ergenliğe de yol açan bir kilo problemi var.
Evet.
Dolayısıyla anlıyoruz ki çocuklar eskisi kadar aktif değil. Şimdi siz de bu yönde trigger eden bir şirketsiniz yani.
Evet.
Hadi gelin burada zıplayın, <laughs> hoplayın, top atın filan.
Evet, kesinlikle.
Nereye gider bu işler? Ne öngörüyorsunuz? Çünkü bir yandan yavaş yavaş teknolojiye de yatırım yapıyorsunuz. O V R gözlükleri vesaire şunlar bunlar farkındasınız da aslında bir şey var yani.
Evet.
Bir talep ve gidişat var. Ne görüyorsunuz?
Aslında bence zamanla iç içe, hatta şu an artık yeni teknoloji iç içe geçiyorlar. Şimdi mesela bizim e, ya, e, arttırılmış gerçeklikle olan trambolinlerimiz var. Aslında onlar çocukları da bir şekilde çekmek için. Çocuklar kendilerini ekranda zıplarken o oyunun içinde buluyorlar.
Ha.
Evet ve aslında hem fiziksel aktivite harcıyorlar. İşte dans, mesela V R'la dans yarışmalarımız var yaptığımız.
Hı hı.
Aslında hem onların o, çünkü onların gerçekten beklentileri yüksek, tatminlerin nok- tatmin noktaları çok yüksek e, teknolojide de. Hem onların o yönde tatmin olmalarını sağlayacak, hem de bu sırada fiziksel aktivitelerini de e, yapmalarını sağlayacak çözümler aslında yavaş yavaş gittikçe her yıl değişen farklı trendlerde e, çıkıyor ve biz bunları salonumuza alarak, evet kesinlikle, yani artık evet V R'ı oturarak izlemek değil olay artık.
Hmm. altı yılda çok yeni yatırımlar yapıldı yani sizde, değil mi? Çok arayışa girdiniz.
O V R artık çok gelişti. Siz o V R'la bir koşarak bir oyun da oynayabiliyorsunuz, dans da edebiliyorsunuz veya bir savaş oyununu da oynayabiliyorsunuz. Artık sadece mouse'la, tabletle oturduğunuz yerden değil, fiziksel aktiviteyi de işin içine katarak yapabildiğimiz farklı oyunlar da var. Biz genelde bu tarz şeylere daha çok yönlenmeye ve her zaman çocukların bir şekilde hareketine destek olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Bu yılda o zaman biraz daha teknoloji yatırımları gelecek mi? Ne planladınız?
Evet, her sene
iki bin yirmi altı senesinin eğlence konseptini dinleyelim sizden.
<laughs> Her sene trendleri takip ediyoruz. Yani biraz aslında o trendleri takibimiz de bizi uluslararası mecrada bu kadar güncel kılıyor. E, trendleri takip ediyoruz ve hep e, mutlaka parkımıza her yıl yeni yenilikler katıyoruz. E, yenilikleri katmaya devam edeceğiz. E, dediğim gibi Adana'ya farklılıkları olan yepyeni bir park yapmaya hazırlanıyoruz.
Biraz daha teknoloji yoğun mu mesela Adana? Nasıl geliyor?
Yine hareket odaklılığımız çok fazla ama yine adrenalin olduğu, böyle farklı ögelerin olduğu yeni e, oyuncaklar da oraya e, katıyoruz.
Hareket odaklı. Peki. Hı hı.
Ben tüm bölgeye e, ses getirecek bir proje olacağına inanıyorum.
Süper. Yani Adana'ya akın akın gelecekler diyorsunuz yani.
Evet.
Sadece Adanalılar değil. Peki o zaman biraz küresel hedefleri de konuşalım. Çünkü bu ödüller sizin küreseldeki e, yapacaklar, yaptıklarınız yapacaklarınızın garantisine dönüşmüş durumda. Ne planlıyorsunuz orada? Hedef bölgeler neler?
Evet.
Nerelerden çağrı var mesela? Var mı?
Evet, aslında şu an için çağrılarımız var. Özellikle Avrupa'dan var. Çünkü Avrupa'da bizim kadar hassas bir operatör bulmak zor. Bizim Türk yaklaşımıyla yapmak ve Avrupalılar bizim parkımızı gezdiğinde çok etkileniyorlar. Şu anda Almanya, Macaristan, Hollanda gibi birçok ülkeden talep alıyoruz ve değerlendiriyoruz bunları. Ee, ve İki yıl içerisinde mutlaka Avrupa'da bir park açma hedefimiz var.
Hı hı.
E, sonrasında markamızı e, bu global mecrada da e, ispatladıktan sonra e, şube sayımızı Avrupa'da da arttırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Doğrudan yatırımcı gibi kimliğiyle mi gireceksiniz? Yoksa hani bir süre sonra artık Hupalupa'ya dönük bir artık e, belli hakları vererek işletmeci bulmak suretiyle de açış devam edip büyüyebilir miyiz diyorsunuz? Nasıl bir strateji var?
Şu an için sadece yatırımcıyı biz olmayı düşünüyoruz.
Ha, doğrudan biz burada diyorsunuz hareket edeceğiz.
Çünkü evet. Hı hı. Çünkü burada dediğim gibi bu bir iş. Hem yatırım hem sonrasında işletme. Bu bir bütün işletme başarısı olursa yatırım da boşa gidebilir.
Hı hı.
Ee, bu noktada bizim kadar hassas biri olduğuna belki inandığımız noktada düşünebiliriz onu ama şu an için düşünmüyoruz.
Evet. Evet, çocuk değil mi söz konusu olan burada?
Evet, kesinlikle.
Hem güvenlik tarafı var, hem hijyen tarafı var ve daha pek çok ne diyelim mükemmeliyet şeyiniz var tabii, sizin bir hedefiniz var.
Evet. Evet.
E, Merve TİMURLENK Şengül, çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de.
E, yolunuz açık olsun. HUPALUPA olarak belli ki olacak. E, dünyanın deneyime gittiği bir noktada çok iyi bir dalga yakalamışsınız. İşinizi de alasıyla yapıyorsunuz. Daha nice başarılarınızı burada, ödülleri şurada dolduracağız mı? Ne yapacağız? Ha?
İnşallah, inşallah. Hedefimiz bu.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum ben de.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Çok sağ olun.